Bugün FIFA yirmi üç kariyer modunda henüz Yama ile birlikte uzun videolar çekmeye başlamadım. Bugün de uzun bir video olmayacak. Afjet Afyonspor'u alacağız ve şu ana kadar hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Hedef T F F ikinci Ligi kazanmak olacak. Bu arada kulübün stadyumunu görüyorsunuz. Evet, hoca geldi. Hemen Afyonspor'un kadrosunu göstereyim. Burada aslında tanıdık isimler var. Olcay Şahan var. Ege Özkayımoğlu olması lazım. Bu futbolcu bir ara Göztepe'deydi. Sistem olarak dört üç üç rölantiyi kullanıyorlar. Biz de aynı şekilde devam edeceğiz. Yine Atakan Üner var burada. Beşiktaş'tan hatırlayacağımız bir isim. Uygar Zeybek var. Fenerbahçe'den hatırlayabileceğimiz bir isim. Bu futbolcularla birlikte bakalım neler yapacağız. Tabi transfer yapacak mıyız? Kesinlikle. Elimizdeki en değerli futbolcunun değeri ne kadar? bir nokta dokuz milyon euro ile Atakan Üner. Genellikle futbolcuların da bir yıllık kontratı var. Bazı isimleri kesinlikle göndereceğim. Bununla birlikte kulübün iki milyon euroluk bütçesi var. Şampiyonluk için her şartı zorlayacağız. Transfere Spor Toto birinci Lig efsane futbolcularından biriyle başlayacağız. Muhammed Reis'i getireceğim ofansif orta sahaya ve gelsin bizi şampiyon yapsın. Arnavutköy'den stoper getirmeye çalışan, piyasa değeri baya baya değişti bir anda. Ya tabi burada takasla da oyuncu kullanmak zorundayım biraz. Yoksa bütçemiz yeterli değil. Ferhat Görgülü an itibariyle Afyon'da. Orta saha hattında şöyle bir şey yapacağım. Şu arkadaşı ofansif orta saha yapıp Muhammed Reis'i oraya çekeceğim. Ya Ferhat'ta şöyle bir sıkıntı var. Tam olarak pozisyonunu kabullenememiş gibi duruyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Olcay Şahan'ı da bir an önce sağ orta sahadan sağ kanada çekeceğim. Olcay için de sağ kanat dedim ama sağ kanadın kalan süresi yok. Öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Anıl Ata için teklif var. üç yüz bin euro Ordu Spor'dan. Bu arada kiralama teklifi geldi ama herhangi bir oyuncuyu kiralamak istemiyorum. İlke Tankul için takaslı bir teklif var. Görüşeceğiz. Takastaki oyuncuyu çıkardım ve istediğim ücret bir üç yüz elli İlke için anlaştık Sepsi ile. Anıl Ata Ordu Spor'da. Bir yandan da İlke'yi sattık. Kendisi Sepsi'de. Teklifler bir bir gelmeye devam ediyor. Sağ bekimizi istiyorlar. Görüşeceğiz ama takasta Oltan Karakullukçu'yu istemiyorum. Şöyle gelen teklifi dokuz yüze yükselsem Pendik'le anlaştık. Ve Alper Tursun Pendik'te. Acaba Ferhat Görgülü'yü sağ bek yapsam sağ beke uyum sağlayabilecek mi? Önemli bir sorun. Sağlarsa sağ bekte oynatırım. Bu benim için problem değil. Yine stoper rotasyonu için kullanabileceğim bir isim Lokman Gör. Buca Spor'da. Burada takasla oyuncu verip Lokman'ı şöyle bir teklifle almak istiyoruz. Bence yine kaleci transferi yapmamız lazım. Kaleci Yomra Spor'da buldum. Mehmetcan Küçükalioğlu. Olcay Şahan'ı takasla istiyorlar. Hayır. Oyuncunun on iki aylık kontratı var. bir nokta iki milyon euroluk teklifle anlaştık. Hem defansif orta saha hem de stoper oynayabildiği düşünüldüğünde Ceyhun Gülselam bence Bu takıma gayet iyi katkı verecektir. Altay'la anlaştık. Ceyhun Afyon'da. Bora Taşdemir'e teklif var. Teklifte takasta oyuncu kullanmak istiyorlar. O oyuncuyu alalım. Bora için iki yüz altmış dört bin euro istedim. Başka bir oyuncu verdiler bu sefer. Bora'nın piyasa değeri neyse onu verin. iki yüz otuz bin euro. Bora Taşdemir satıldı Kepez'de. Ve bir yandan da lige başlayacağız. Rakip İnegöl. Öncelikle Ferhat Görgülü pozisyonunu değiştirdi mi? Hayır, henüz değil. Bu adama doğru pozisyonu bulmamız gerekiyor. Belki sağ bek yapıp sonra tekrar stopere çekeriz. İnegöl deplasmanı. Transferler hala tam hazır değil ama Uygar'ın golüyle bir sıfır kazandık. Bu arada Ferhat Görgülü de pozisyon değişikliği gerçekleşti. Oyuncu overall düştü. Hala doğru mevkiyi bulmuş değil ya. Eksi bir düştü. Bazen böyle problemler çıkabiliyor ama sağ bekte oynayabiliyor. Tamam. Bulduk. Ben Atakan'ı acaba sol kanat yapabilir miyim diye bakacağım. altmış sekiz hafta sürüyor. Niye bu kadar uzun sürüyor kanat olmaları acaba? Aynı anda hem zayıf ayak hem de beceri hareketi artacak. Bu adamı sol kanat yapacağım. Olcay'ı da satabilirim. İkinci hafta rakip Etimesgut Belediye. Kendi evimizdeyiz. Stopere acilen takviye lazım. üç iki kazandık. ikide iki. Stoper hedefimiz artık belli. Şiar Kepir'i vereceğim. Üstüne iki yüz bin euro verip Pendik'ten Murat Akça'yı istiyorum. üç yüz yetmiş bin euro dediler. Anlaştık. Bitti transfer. Sıradaki hedef sol bek olacak. Öncelikle sol beki de halledersek önemli ölçüde on biri halletmiş olacağız. Kiralama teklifleri geliyor şu an ama kiralamayı düşünmüyorum kimseyi. Zaten bir yıllık rebuild yapıyoruz. Ligde üçüncü hafta rakip Kastamonu. üçte üç gelir mi? bir bir bitti maç. İyi oynadık, kazanamadık. Golü Olcay attı. Ve kupada Bursa maçıyla başlayacağız. Kupada da ilerlemek istiyoruz. Yani gidebileceğimiz yere kadar gidersek çok iyi olur. İç sahada Bursa mı? Afyon iki, Bursa bir. Muhammed ve Uygar attı. Kazandık, bir üst turdayız. Döndük lige. Dördüncü hafta rakip Van Spor. Murat Akça bugün cezalı. Stoperde önemli bir eksik vardı ama iki bir Olcay. Simülasyonda çok iyi oynuyor. Eğer ki maaşımız yeterse rotasyona Murat'ı istiyorum. altmış bir overall. Serbestte otuz dört yaşında kendisi. Maaşta da bir sıkıntı var. Bonusu kaldırdım, anlaştık. Murat Afyon'da. Forvet yediğimiz yok. Uşak maçıyla devam ediyoruz. beşinci haftadayız. Hadi bir galibiyet daha. Takım çok iyi başladı derken kaybettik. İyi olmadı. Ve döndük Ziraat Türkiye Kupası'na. Rakip Altay. İkinci turdayız. Bizim için kesinlikle kolay maçlardan biri değil. Ama iç sahada neden olmasın ya? Yenebilir miyiz? Bence. iki bir Altay'ı eledik. Kupada bir üst turdayız. Müthiş başladık kupada. Sol beksiz yapıyoruz bunları. Sol bekimiz o kadar kötü ki. Döndük lige, hafta altı.
Rakip İskenderun. İç sahada bitirin şu işi. iki bir Ege ve Uygar. An itibariyle transferde on saat kaldı ve Afyon'da transfer bitti gibi. Sol beksiz. Gerçi şöyle bir şey deneyebilirim. Takasla bir oyuncu almayı deneyeceğiz. Anlaşabilirsek eğer Denizli Spor'a Kaan Baysal'ı verip Gökhan Süzen'i almaya çalışacağım. Mete Yıldız'ı istediler. Bence uygun bir teklif. Maaş konusunda muhtemelen yetersiz kalacak. O yüzden birkaç tane oyuncuyu serbest bırakacağım. Overall'ı çok düşük isimler. kırk beşin altındaki herkes hatta serbest kalabilir diye düşünüyorum burada. Furkan Şahin'i de serbest bıraktık. Yolumuza devam ediyoruz. An itibariyle Gökhan Süzen de Afyon'da. Ve transfer Afyon'da bitti. Yeni sizlere gelenler ve gidenler tam listeyi göstereyim. Afyon'da baya baya tek sezonluk rebuild tadında bir transfer dönemi geçirdik. Kadroyu da biraz tecrübeli bir hale getirdik. Özellikle on biri. Ve bence artık bu takım şampiyon olmalı burada. İşimiz kolay olmayacak. Bunu da belirteyim. Bu liglere çok aşina değiliz. O yüzden nelerle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Ankara Spor deplasmanıyla devam ediyorum. Kazanan Afyon bir sıfırla Muhammed Reis. Hafta sekiz iç sahadayız. Sonra da kupa maçı var. Galibiyet gelir mi? bir sıfır Atakan. Üst üste tek gollü galibiyetler. Ve Türkiye Kupası'na geldiğimizde rakip Giresun. Üçüncü tur. Deplasman. Yani bilmiyorum olur mu, yapabilir miyiz emin değilim ama ben burada tur atlamayı çok isterim. Giresun deplasmanı. bir sıfır Muhammed Reis. Türkiye Kupası'nda bir üst turdayız. İşte bu kadar. Süper Lig ekibini eledik. Hemen döndük lige. altıncı Kırşehir'le oynayacağız. Liderle aramızda bir puanlık bir fark var. Takımda biraz yorgunluk var. Kupa dönüşü bir bir. Bir anda hemen üçüncü sıraya düştük. Rakip Pazarspor. Kocaeli geldi geçti bizi. İçeride üç sıfır çok rahat bir galibiyet. Tabii Kocaeli buranın favorilerinden biri. Onları geçmeye çalışacağız gibi duruyor. Karacabey maçıyla da devam. Hafta on bir. Seri yakalamak istiyorum. iki sıfırlık galibiyet, Muhammed Reis ben buradayım dedi. Bu takım üst lige şampiyon olarak çıkacak dedi. Önce iç sahada liderle oynuyoruz. Kocaeli ile. İkinci yarıdaki Kocaeli maçını oynayabiliriz diye düşünüyorum. Çok kritik bir yere doğru gidebilir. iki bir ile kazandık. Sonra da kupa maçı var. Rakip Sivas. Kupada son on altıdayız. Ya buralara kadar gelebilmek bile bence önemli bir başarı. Sivas'ı elersek sonra bilmiyorum ya. Sivas'ı elersek gerçekten en büyük sürprizi şu ana kadar yapmış oluruz. Ama üç sıfır kaybettik. Türkiye Kupası'nda buraya kadarmış. Son on altıda veda. Takımı kutluyorum Türkiye Kupası'nda oynadıkları maçlardan ötürü. Ligde lider Afjet Afyonspor. Ankara Demir'le oynayacağız. Bir gün Ankara Demir'i de kesinlikle bu yamada deneyeceğim.
üç bir kazandık. Bu yamada deneyeceğimiz çok fazla takım var. Onu da belirtmek lazım. Bayburt maçıyla devam ediyoruz. Hızlanıyoruz artık. İç sahada iki bir Muhammed Reis şov yapıyor, şov. Esenler Erok Spor. Kastamonu bizimle başa baş gidiyor. Kocaeli birazcık geride kalmaya başladı. Kazanan yok. bir bir. Muhammed yine geldi attı ama. O da ayrı bir önemli bir mevzu. Kastamonu bir anda geçti bizi. Adamların mağlubiyeti yok şu ana kadar. yirminci ile oynayacağız. Tarsus rakip. Hedef üç puan deplasmanda. iki iki. Muhammed atıyor da bu aralar beraberliğe taktık. Neyse ki Kastamonu da berabere kaldı. Öyle düşünmek lazım. Kocaeli ile de arada beş puanlık bir fark oluştu. Sanki ikinci yarıya doğru o fark daha da açılacak gibi. üç sıfır çok rahat bir galibiyet. Kastamonu'yla başa baş gideriz. Bana öyle geliyor. Kastamonu da ilk mağlubiyetini aldı. Isparta otuz iki ile oynayacağız. Haftalar bir bir ilerliyor. Deplasmanda iki bir Mehmetcan ve Atakan. on dokuzuncu hafta rakip Kırklareli. Hadi çocuklar ve içeride. Seri yapın, devam edin. bir bir. İskenderun maçıyla da devre arasına giriyoruz. Ocak öncesinde son maç. Deplasmanda kaybettik. Adamların üç şutta üç golü vardı. Hepsinde Süleyman atmış. Ama bizim liderliğimiz devam ediyor. Şu ana kadar yirmi hafta oynandı. Kırmızı grupta kırk dört puanla lideriz. Diğer grubu da göstereyim. Bir yandan da oyuncu performanslarını merak ediyorum. Çünkü acayip bir Muhammed Reis performansı var. on sekiz gol altı asist, yedi nokta seksen beş ortalama puan. Adam inanılmaz oynuyor gerçekten. Bu arada Olcay Aşağı'nın pozisyonu değişmiş. Sağ kanat oldu. Atakan hala sol kanat olmadı. Olcay'da hafta bile yoktu. Adam gidip sağ kanat olabildi. İlginç. Bir oyuncu bir oyuncudur diye bakıyorum şu an. Uşak maçıyla da devam ediyoruz. Ocak ayında transfer yapmayacağım. Bence transferler şu ana kadar yeterliydi. bir bir. Zaten elimizde iyi bir bütçe de yok. Birilerinin satılması gerekiyor benim transfer yapabilmem için. Yalnız forvet performansından da hiç memnun değilim. Ege'nin yirmi beş maçta üç gol atmış olması beni benden aldı. Ege'yi satıyorum, evet, karar aldım. Ege gidecek. Yeni bir forvet. Bu takımı üst lige çıkaracak forvete ihtiyaç var. Satabilirsek tabi. Ya belli olmaz sonuçta, gitmeyebilir. Arnavutköy deplasmanı Bolluca stadında üç puan kimin? Afyon'un iki sıfır. Son zamanlarda gördüğüm en kötü forvet performansı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ankara Spor'la oynayacağız. Sıradaki maç bir sıfır Murat attı. Hala beklediğim teklifi alamadım. Ocak ayı bitecek yakında. yirmi dördüncü hafta Isparta ile oynuyoruz. İç sahadayız. üç bir kaybettik. Çok kötü maç. Bu ara bayağı tökezlemeye başladık. Sıkıntılar var takımda. Ve Ocak transfer dönemi bitmek üzere. Acaba ne yapabiliriz ya? Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Ege'yi verelim. Erzurum'dan Eren Tozlu'yu getirelim. Anlaştık. Yani bizim gol atabilecek bir Forvet'e ihtiyacımız var. Devre arası transferini de bitirdik. Forvet'e yeni kan. Eren'in gollerine ihtiyacımız var. Bu da bir gerçek. Balıkesir maçıyla devam ediyoruz. Hafta yirmi beş. Hadi üç puan. Hadi Eren bir bir. Eren golle başladı ama kazanamadık. yirmi altıncı hafta Van Spor deplasmanı. Hadi bakalım. Galibiyet gelir mi? Gelmedi. Hayda. Eren atıyor ama galibiyet yok. iki haftadır ortada. Çok kötü bir sonuçlar. Kastamonu öne geçti. Maç gibi maç. Rakip Kastamonu. İç sahada oynuyoruz. Kazanmamız lazım. Başka çaremiz yok. bir bir bitti. Kazanamadık. Tarsus maçıyla devam ediyoruz. Bundan sonra Kastamonu'nun puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Tabi biz de bütün maçlarımızı kazanmak zorundayız. bir sıfır. Lider şu an Afyon. Kastamonu berabere kaldı. Esenler maçıyla devam ediyoruz. Son haftalara doğru adım adım giderken bakalım zafere ulaşabilecek miyiz? bir sıfır. üç puan öndeyiz. Kastamonu yine kaybetti. Kırklareli deplasmanıyla devam ediyoruz. iki bir kaybettik. Biz de puan kaybettik. Hadi bakalım. Neyse ki onlar da kaybetti. elli dokuz, elli yedi, elli dört, elli dört, elli iki. Üst tarafta puan tablosu. Tabi daha çok hafta var ama yine de sorun yaşamak istemiyorum ben çoğu maçta. iki bir Etimesgut'u yendik. üç puan bizim. Afyon, İnegöl beş puanlık fark oluştu. Kocaeli ikinci sıraya geldi. Kazanabilecek miyiz? dört bir. En kritik yerlerdeyiz şu an. beş puanı sürdürmemiz gerekiyor ligde. Pazar deplasmanı beş iki. Eren inanılmaz. dört tane attı oyuncu. Ya Ege'nin yirmi beş otuz haftada attığı golü adam bir maçta attı ya. Eren Tozlu yılın transferi on maç on gol. Kırşehir maçıyla devam. İskenderun ikinci oldu şu an. İkincilik yarışı acayip bir seviyeye geldi. üç sıfır kazandık. Eren yine sahnede. Çok doğru hamle devre arasında. Ya bazen şuna bakmak lazım. Genç futbolcu mu yoksa tecrübeli ama katkıyı daha fazla veren futbolcu mu diye. Orada bir tercih yaptık. Doğru tercih yaptığımızı da düşünüyorum. Son dört hafta bu arada ligde. Bayburt deplasmanındayız. Kazanan Afyon. Zaten gol atan bir takımdık ama forvet atmıyordu golü. Onu da çözdüğümüz için sene sonuna bu kadar puan farkıyla bence giriyoruz. iki iki bitti Ankara Demir maçı. Dördüncüyle oynayacağız. Rakip Kocaeli. Hafta otuz beş. Kazanan yok. bir bir. Ve ligde son hafta rakip Karacabey. Son haftadaki maçı yapmak istiyorum. Takımı da görmek istiyorum hem bir yandan. Afyon Karacabey. Maça başladık. Eren'le Muhammed Reis. Verdi pası Atakan. Atakan'dan Muhammed Reis'e. Muhammed Reis şimdi Atakan'ı koşu yoluna Kadir araya girdi. İndirebilecek miyiz? Hocam el falan yok mu orada? Uğur Mustafa, Murat araya giren isim. Şimdi Eren Tozlu. Eren verdi Muhammed Reis'e. Muhammed Reis götürüyor. Muhammed Reis karşı karşıya. Muhammed Reis. bir sıfır öndeyiz.
Afyon Muhammed Reis de ilk golü buldu. Atakan aldı topu. Atakan verdi. Eren Tozlu. Çok iyi döndü Eren. Eren'den Atakan'ı koşu yoluna. Atakan karşı karşıya offside dedi hakem. Çok milimetrik bir offside benden söylemesi. Evet, offside görüntüde. Lokman müdahale etti ve top kaleciye gider mi? Evet, kaleci çıktı. Veysel. İyi pas, Devrim vurdu ve bir bir. Etkili geliyorlar Devrim'le. Devrim, Gökhan ve korner. Taşkaya, Devrim Taşkaya ortaladı. Lokman. Seken top Ömer. Ceyhun iyi aldı. Olcay Şahan'la çıkıyoruz. Olcay Şahan. Sağ tarafta Olcay. İki kişi onu sıkıştırdı. Olcay Şahan çekti topu. Verdi pası. Uygar. Tekrar Olcay ortayı yaptı. Bu arada vuruş Eren Tozlu. iki bir öndeyiz. Defansın büyük hatası var. Eren orada bekledi ve golünü attı. Bekircan'dan iyi top. Lokman'dan müthiş müdahale. Devrim bu arada ortaladı Murat. Atakan verdi pası. Eren Tozlu. Atakan'la çok iyi verkaç. Atakan götürüyor. Atakan karşı karşıya üç bir. Atakan Üner. Fark iki. Bekircan. Abdullah verdi. Caner vuruş. Kaleci Mehmetcan. Muhammed Reis. Reis verdi pası. Eren Tozlu. Muhammed Reis de oynadı. Muhammed Reis. Eren Tozlu kaçtı o gol. Çok iyi pas. Devrim etkili geldiler. Bekircan vurdu Mehmetcan. Uğur Mustafa aldı topu. Uğur Mustafa, Mehmetcan. Uygar. Uygar'dan Eren'e. Eren götürüyor. Eren Tozlu. Rakibi bırakmadı. Şimdi Olcay Şahan. Olcay oradan kaleyi düşündü. Out. Ve Gökhan Süzen uzaklaştırdı. Maç bitti. Lige vedayı galibiyetle yapıyoruz. İyi oynadık. Güzel bir galibiyet aldık bu arada. Ve sezonu da yetmiş dokuz puanla şampiyon olarak kapattık. Türkiye Kupası'nı kim kazandı derseniz Galatasaray kazanmış. Bir yandan ikinci ligde yükselme playoff'u da var, onu da göstereyim. Tabi kazanan bizi ilgilendirmiyor. Ben oyuncularımızdaki gelişimlere bakacağım. Artı ikilik Mehmetcan Küçükalioğlu'nda önemli bir gelişim vardı. Eksi dört Gökhan Süzen. Yani yaşlı oyuncularda bayağı öyle düşüşler göreceğiz. Ceyhun'da eksi dörtlük düşüş vardı. Uygar artı üç arttı bu sene. Muhammed Reis eksi dört düşse de acayip bir simülasyon performansı. Atakan'da artı beşlik bir gelişim. Oyuncunun pozisyonu değişti mi? Hayır. dokuz haftası var hala sol kanat olabilmesi için. Eren eksi bir düştü. Olcay eksi üç düştü. Performanslarda Muhammed Reis çok iyiydi bu sene. Eren harika oynadı. Yaman'ın en iyi simülasyon performanslarından biri bu arada Eren. Olcay, Atakan, Uygar diye de liste devam ediyor. Çok önemli katkılar veren futbolcular vardı gerçekten bu sene. En değerli futbolcu Atakan Üner. Bir yandan mali durumda yedi yüz seksen iki bin euro kar. En fazla forma Atakan'a satıldı. Şöyle de gelir gider tablosu. Bir yandan T F F ikinci Lig'de gol kralı Keleş Kastamonu Spor'dan.
Muhammed Reis bizden beşinciydi. Asist krallığında Muhammed Reis bizden altıncı. Gol yenmeyen maç sayısında bizim kaleci ikinci. O değil de Sarıyer'in iki tane kalecisi üç dört görünüyor. Abi biri on bir maçta, diğeri de on bir maçta gol yemediyse eğer toplamda yirmi iki maçta Sarıyer'in gol yememiş olması gerekiyor. <laughs> Böyle bir şey mümkün değil bence. Mümkün olabilir mi ya? kırk dört tane atıp otuz sekiz tane yemişler. Tamam az gol yemiş de yirmi iki maç çok değil mi ya? Bilemedim. Evet, Afyonspor'la hedeflediğimiz T F F ikinci Ligi kazandık. Videonun da sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben Yaman'ın linkini hem açıklama kısmında hem de yorum kısmında paylaşacağım. Oralardan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.